Ona evet, şu Semra Hoca.
A, Semra Hoca.
Semra Hoca.
Oktay.
Oktay abi, evet şu arkadaki değil mi?
Oktay Evet.
Evet.
Yanında Pınar, yanında
Şu,
Evet. Ay, evet.
Emine.
Emine Koçyiğit.
Fatma, yanında Sacide, Semra, Nedim.
Şu. Sacide şu.
Evet.
Evet. Şu kimdi Faruk abi?
Hemen Kimi söylüyorsun?
Şu Sacide ablayla Emine Hanım'ın arasında. Şunu ismini bilmiyorum.
Sacide Fatma Kara.
Ha, Fatma Karakullukçu. Evet doğru.
Evet.
Nefroloji yaptı. Nefroloji yaptı.
Nefroloji. En solda Yüksel Hanım, Pekçelen.
Evet, evet. Yüksel Pekçelen, evet. Ama kıyafetlere bakar mısınız?
En sağda Halis Muhlis yani.
Ya, kıyafetler <chuckles> müthiş.
Kıyafetlere bakar mısınız? <laughs>
Ve Tanju, bu Tanju olmalı.
Hocam
Nedim'in yanında.
Hangisi?
Nedim'le Nedim Sarsmaz'ın yanındaki. Bana göre sağda 1, 2, 3, 4.
Bilemedim. Yani benzemiyor.
Bilgisayar arasında. Tanju Atamer.
Hocam
Öyle mi?
Tanju Hoca, tabii boylu
elinde ceketi olan hanım Yüksel Hoca mı?
Evet, şu Yüksel.
En solda, sana göre en solda
En soldaki.
Ceketi olan.
Şu Yüksel Pekçelen.
Yüksel Hanım. Yüksel
Evet.
Elbisesi desenli olan.
Pekçelen.
Şu, evet, şu Yüksel Pekçelen.
Evet, desenli olan.
Soldan birinci.
Muhteşem.
Peki. Burada Müfide Küle ile Emine Koçyiğit, Cihat Abaoğlu ile Emine Koçyiğit, yine Deniz abla, Emine Koçyiğit, diğerlerini bilemedim.
Ferdane, yani sağ tarafta.
Evet.
Evet, onun diğerlerini tanımıyorum.
Bilemedim. Evet. İlhan Ulagay, Süleyman Yalçın bir yabancı misafirleriyle birlikte. 80'lere geldiğimiz zaman yine aynı sosyal faaliyet devam ediyor. Bakar mısınız? <laughs> Nerede toplanmışlar ama İlhan Ulagay Hoca'nın kışı da var bu işin tabii ki.
A! Ay, kardan adam.
Emine Koçyiğit, Senay Molvalılar, Semra Çalangu, Meral Koniçe, Deniz Sargın, Yüksel Pekçelen, değil mi?
Evet.
Sacide abla bu herhalde. Şu Sacide abla.
Evet, solda Sacide.
Evet.
Onun yanında Şefika var, bizim kütüphanecimiz.
Evet. Şu mu? Şu, ha, şu, şu, şu.
Kardan adamın sağında.
Şu, evet, evet, evet.
Evet, kardan adamın sağında.
Evet, evet tanıyorum. Evet.
Şefika şimdi burada galiba.
Evet. Gelelim. <laughs> Faruk abi.
A! <chuckles> Evet.
Evet.
Sema abla.
Sema, Hakkı, Hakkı, Ferran benim sınıf arkadaşım.
Hakkı Sema, Ferhan.
O asistan o zaman. Siz uzmansınız.
Evet.
Evet. Sema da asistan o zaman herhalde.
Evet, saçları siyah.
Tabii.
Sema Yarman.
Evet.
80'li yıllar.
Sema ablanın asıl saç rengi
Evet.
Saçları siyah. <chuckles>
Şimdi karardı. <laughs> <laughs> O zaman <laughs> şimdi bu.
Şimdi boyatıyor tabii. Sarı oluyor.
Evet. Evet. Evet, o zamanın tabii göğüs hastalıklarının aslında kurucuları Kuddusi Hoca, Güngör Ertem'in eşi Nuran Hoca, Emine Koçyiğit, Tuğrul Çavdar. Bakın Zeki Kılıçaslan, Orhan Arseven. O zaman geri plandalar.
Arkada da Meliha var.
Şu
Meliha Hoca'ydı.
Evet, Melih Hoca.
Meliha değil mi?
A, Melih
İkisinin arasında.
Meliha değil mi?
abla.
Evet, bu Meliha.
Orhan'la Zeki'nin arasında Meliha var.
Evet, onlar o zaman asistan onlar.
Evet.
Ay.
Asistanlar geride. <laughs> Evet. Aynı günler 86'da Marmaris'le, 88'de Girne'de, 89'da İstanbul'da devam ediyor. Dergide yine kendini devam ettirebilmesi için bir takım reklamlar almak zorunda. Bakın o zamanın ilaçlarını ister istemez alıyorlar ve dergi aralarında sayfalara bunlar konularak. Lasix'e bakar mısınız? En uygun bir ilacı. <laughs>
O değil de sabun reklamı vardı.
Çok, çok yaratıcı.
Çok güzel.
Sustanona bakın.
Sustanon.
Sustanona bakın.
<laughs>
Yani bunlar da derginin reklamları. <laughs>
Aa, çok güzel.
92'de yavaş yavaş daha yeni isimler var. Bakın katkıda bulunan Ergin Hoca, Mehmet Şükrü Sever, Nilgün Aysuna, Semra Bozfakioğlu, Murat Hoca, antibiyotik kombinasyonlarıyla, çünkü Murat Hoca yavaş genel dahiliyeden şeye geçmişti, enfeksiyona geçmişti Halit'le birlikte. Senay Hoca'nın yazısı, hatta dışarıdan Ahmet'in bir yazısı, Meme'de lenfoma, cerrahinin verdiği, yani cerrahiden de açık her türlü, sadece dahiliyeye yönelik değil. Alerjik rinit vesaire. Hastane antibiyotik politikasının yönlendirilmesi laboratuvardaydı Adil Hoca, Adil Öner. Değil mi? Biyokimyacı.
Adil Bey, mikrobiyoloji.
Melih, mikrobiyoloji değil mi?
Bakteriyoloji.
Klinik mikrobiyoloji.
Bakteriyoloji.
Melih dahil olmuş. Hüseyin çok geri plandaydı ama çok değerli. Her türlü konsültasyona koşan. Meliha, yeni isimler, aferez uygulamaları. Yavaş yavaş 97'lerde Şükrü Palandüz ile başlayan Hasan Kudat, Kerim Güler, yeni jenerasyonlar. Geleneksel İç Hastalıkları Günleri 91'de İstanbul'da, 93'te Marmaris'te, aralıklı da olsa. Aralıklı olmasının sebebi tabii seksiyonların kendi toplantılarını yapıyor olmaları. Bu da gastroenterolojinin temeli. Yani bu fotoğraflara bakınca, bir de bugünkü hallerine bakınca, ki bugünkü haline mutlaka bu sununun ben güncellenmesinden yanayım açıkçası. Gençler mi yapar, gider ayak ben mi yaparım bilemem ama bakın şu gastroenterolojinin zenginliğine bakar mısınız? Yani kimler kaldı? Kimler kaldı? Fatih, Sabahattin, Kadir dışında hiç kimse yok. Onun için ben endokrin olarak biz birazdan geleceğiz. Biz şanslıyız. Biz yeni güçleri çok güzel kattık içimize ve onlara güvenerek açıkçası içim rahat. Ama bakın gastroenterolojinin geldiği noktaya. Onların yaptığı gastroenterohepatoloji günleri o dönemler. Saymama gerek yok, isimleri yazdım. Bizim o zaman ayrıydık diyabet ve endokrin olarak. Bu endokrin temeli yani hepsi aynı aslında şimdiki halleri değil mi?
<chuckles> Yani değil.
Evet.
Yani öyle. Harikada bir değişiklik yok. Faruk abi zaten beyaz saçlıymışsınız Faruk abi.
Evet, evet.
Onun için bence bir değişiklik yok.
<chuckles>
<laughs> Bence bir değişiklik yok. Çok güzel.
Refik'te beyaz saçlı, Refik'te.
Çok. Refik bir parça, gözlüğü farklı bence.
Evet, sesi çıkmıyor Refik'in.
Saçlar saçlar.
Saçlar değil mi? Peki. Bu da bizim diyabet ekibimizdi o dönem. Sevim Hoca ile birlikte iki Emeller diyetisyenimiz. Kubilay'a bakar mısınız? Tıpkı oğlu değil mi? Tıpkı oğlu. Berrin vardı, Yüksel vardı.
Evet.
İlhan ve ben. Benim saçlara bakar mısınız?
O zamanın moda saçı ama.
Aynen öyle.
Çok aydın saç o zaman.
Modayı takip edeceğiz. Vatkalar felaket. İyi ki görülmemiş olursa. Evet, Ferhan Hoca yine bir toplantıda Emel burada, ben burada böyle kaçarken göçerken kim çekmiş bilemiyorum. Hematolojide de aynı ekibin bugün ne hale geldiğini birazdan göreceksiniz. Yani bakın Deniz Hoca, Günçağ Hoca, Muzaffer Aksoy, Şeref İnceman, Şakir Erdem, Yüksel Pekçelen. Şu adını hatırlayamadım Murat Hocam, hatırladınız mı? Sonra onkolojiye geçti şu hanım. Bilemedim onu.
İmer Hanım mı?
İmer Hanım, tamam.
İmer Hanım. Evet. İmer Hanım.
İmer Hanım. Yücel Hoca gruplarda olmazdı, onu ayrı koymuşum buraya. Melih Tanju Hoca, onun dışında evet, Şakir Bey'i yazdım.
Şakir Bey. Günçe Hanım, Deniz.
Evet, evet. Evet. Nefroloji Şükrü Sever, Ercüment ve Necdet Hocalar. Sonra Ergin Hoca, Şerafettin Hoca yine bir toplantıdalar. Arkadan Semra Osfakioğlu eklenecek. Onların ekipte de daha sonra Tevfik, Aydın, Alaaddin, Onların ekipte şu anda çok yok diyebilirim. Yine nefrolojinin bir başka toplantısında birlikteler. Bu Ercüment Hoca ile Ergin Hoca'nın Tevfik'le birlikte Amerika'daki bir toplantılar herhalde. Burada olduğunu zannetmiyorum ama öyle bir fotoğraf vermişlerdi. Mehmet Şükrü Sever'in eşi
Lale.
Bu, Evet,
Lale.
Lale.
Lale.